Evet. M A N iki bin yirmi dört T G S on sekiz dört seksen. Şimdi vitesi soranlar olmuş. Şu şekilde ileri, şu şekilde geri yapıyoruz. Bu şekilde de boş. Otomatik, manuel. Bir kere bastık, manuel. Bir kere bastık, otomatik. Onun harici rötardar şu şekilde. Bu şekilde bastığınız zaman üç, bu şekilde. Bu şekilde de küçültülüyor. Sert çekersek direkt altı. Direkt kilitliyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Onun harici vitesler de bu şekilde yükseltiliyor. İleri aldık. Bir kere bastık. Düştü. Bir kere kaldırdık, yükseldi. Şöyle de boşalınıyor.